Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir günü ve yepyeni bir Mall Fast Food Simulator ile karşınızdayım. Video başlamadan önce like atıp abone olup bildirimleri açarsanız ve yorum atarsanız çok sevinirim. Hızlıca videoya başlayalım. Bugünkü videomuzda amacım yeni bir dükkan açmak, dükkan açıp burayı geliş, geliştirmek. Hızlıca girişimizden girelim, şöyle dükkanımızı açalım. Bir dakika. Mesela burayı aç. Ya bakkalımız yokmuş. Ya ürün mü yok? Ürün yokmuş, hızlıca ürünlerimizi alalım. Aslında şundan alsak iki tane iyi olur. Attım yanlışlıkla, bir dakika. Hemen bunu al. Aç. Bunu yerleştir. Yeni güne başla dedik. Ee, bizim buraya çalışan alıyorduk değil mi ya? Evet, bunu al. Ondan sonra burayı açalım hemen. Ha, açmışız, tamam. Bizim başka ne vardı ya? Burası ne? Ha, açık değil. Bizim sanırım bir tane de sinema vardı. Ha bak. Ayakkabı dükkanı. Ürün satın alınıyor da. Biz buraya bayağı bir ürün almıştık aslında. Evet, para yok. Bir dakika, parayı nereden alıyorduk? He, para geliyor şimdi, tamam. Ee, ayakkabı mağazası. Bir sürü ayakkabımız var. Bir sürü rafımız var. Yani sonunda bak ayakkabı satmaya başlayabiliyoruz. Benim hemen buraya da bir çalışan almam lazım. elli dolar. Tam kasiyer yok mu zaten?
He, açmamışız ki. Tamam. Nerede? Ha, geliyor. Burada ürün kalmamış. Hemen şuraya bir ürün. Hemen iki tane alamıyoruz tabi. Bir tane ver. Bakalım ayakkabı mağazası ne kadar iş yapacak. Ee, şuradaki dükkan ne kadar acaba? Ona bakabilir miyim? üç yüz elli mi? Bu ne? Oyuncak dükkanı. Ama ben tamam, oyuncak dükkanı bu bugün açacağız. Ama öncelikle tabii ki de dükkanımızı biraz doldurmamız lazım. Bir dakika, hemen şunu da koy. Bu da spor ayakkabı değil mi ya? Evet. Bu ne? Bu rafa yerleştirilmiyor. Bu rafa yerleştirilmiyor, tamam. Bunu at bu tarafa. Bu ne? Bu da yerleştirilmiyor, tamam. Yanlışlıkla attım. Şu. Bu buraya da yerleştirmiyor. Tamam, at, at bunu da. Şimdi burada ayakkabı bayağı var. Ee, bizim hemen kumaş, kumaş yerine şöyle iki tane hemen aynısını, aynısını alalım. Atma, atma. Evet. Ayakkabı tamam. Evet. Oyuncak dükkanımızı açtık. Hemen şunları temizleyelim. Burada raf var mı? Rafta yok ki.
Burası ne böyle? Neyse. Ee, hemen oyuncak oyuncak nerede oyuncak? Burada. Hemen bir tane bundan. Oo. Bir dakika, bunu sil. Beyzbol rafı, bir de beyzbol sopası alalım. Ver bunu, aç. Aç. Ne kadar küçük. Harbi ne kadar küçük bu böyle ya. Koyalım böyle. Tabi attık hemen. Yerleştir. E, beyzbol ya, oyun gerçekten çok uğraştırıyorsun ya. E, beyzbol rafı, ben beyzbol sopası aldım yani. At şunu bir at elimizden, at şunu ya. Sinir oldum zaten yine oyuna. Bunu da artık almazsan ne alacaksın ya? Bir de çok yavaş yavaş diziyor. Bizim buraya bir çalışan e, oyuncak aç. Kirala. Kumaş yerine hemen bir tane değil iki tane tepe. Ee, ayakkabıya gel. Bir tek spor ayakkabı koyabildiğimi bildiğim için şöyle riske atmayacağım. İki tane spor ayakkabı da buraya alacağım. Ver hemen bunu. Bunu buraya yerleştir. Hemen tepeye buraya koymaya gidelim. Seviye mi geçtik ne bu? Hemen ver bunu da. Az kaldı, gün bitecek. Biz neyi yedi yüz elli satıyoruz öyle, çok iyi bu arada. Neyse, buraya hemen oyuncak, buraya gel. Raflardan şu kutu oyuncak rafını alacağım. Kutu paketinden bir de bundan alalım. Umarım <laughs> yerleştirebilirim. Aldık yine bir şeyler ama Attım ben yere. Şu kutu işaretine olsun, açma işaretine. Olmuyor. Güzel. Ayakkabımız bitiyor. Ayakkabı. Şöyle iki tane daha hemen sipariş ettik. Çok güzel para kazanıyoruz bu arada, onu fark ettim. Hemen şu ayakkabımızı da yerleştirelim. Ee, buraya geldik. Kumaş mağazası. Artık daha pahalılara geçelim. Şöyle iki tane alalım bundan. Evet, ayakkabı rafı gayet iyi. Ayak şey, buraya geldik. Buraya hemen bir beyzbol, beyzbol topu. Hatta iki tane alalım. Aç bunu. Yerleştir hemen. Çok yavaş, çok yavaş. Müşteri hizmet mi alamadı? Nerede hizmet alamadı müşteri ya? Burada çalışan var. Burada çalışan var. Burada da çalışan var. Bilmiyorum vallahi yani. Gerçekten çok güzel para kazanıyoruz. Neyden kazanıyoruz hiçbir fikrim yok. Hızlıca hemen bir tur daha ürün geçeceğim. Hatta şunların en pahalısından iki tane geçeyim. Ee, hemen buraya geldiğimiz zaman kumaşa geldik. Kumaşta da hemen şöyle ilk, en pahalı pin var. Bundan da iki tane sipariş et. Ondan sonra ayakkabıya gel. Ayakkabılardan da üç tane sipariş edelim. Bunları hemen yerleştirelim. Ee, ayakkabı rafı bir bomboş zaten. Bunu yerleştirirken evet, burası da bitmiş. Hemen bunu da koyalım.
Şöyle. Hemen bunu alalım, bunu koyalım. Burada başka bir şey kalmadı. Bunu koyalım hemen. Daha sonrasında da günü bitireceğim artık. Çok fazla müşteri geliyor. Gün bitmeyecek yoksa. Evet. Burayı kapatalım. Ayakkabıyı kapatalım. Oyuncak dükkanı kapatalım. Ve on bin dolara ulaşabileceğiz sanırım bunlarla zaten. Oo, bir sürü müşteri var. Her türlü on bine ulaşacağız zaten ve ulaştık da. Ben şu beyzbol toplarını yerleştireyim. Bitmiş neredeyse. Müşteriler gidene kadar bunu da yerleştirelim. Ondan sonra günü bitiririz. Ya da artık çok yavaş yerleştiriyor. Bunu buraya koyamam değil mi? Evet. Artık bir sonraki bölümde iki yeni dükkan açarız en az. Burası boş. Burası... Burada bir müşteri var. Orada gitti büyük ihtimalle. Bura... Burası da boş. iki bin dolar geldi bak mesela oyuncak dükkanından. Çok iyi. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.